Burası Gölyaka Düzce yolu. Şu an gerçekten durum çok ciddi. Ee, yani felaket diyebilirim. Allah beterinden korusun ama felaket. Uf. Allah'ım sen yardım et herkese. Ya onlar ne durumda, baktınız mı aşağıya? Gölyaka Yazıpınar Mahallesi burası. Birçok ev şu an sular altında kaldı. Yolları sel bastı. Şuranın altında kimse durmasın, uçar orası. Hakan ne yapıyorsun orada?
Havuza şurada oturuyor ya, havuza patladı ha havuza. Bir şey olmaz bak. Daha da hiçbir şey olmaz. Olmaz.
Baba.
Orası patla ya.
Oralarda Hakan dolaşmasın, uçar orası.
Patladı su. Buradan patladı. Ha, benim ötedeki tarla bitti. Bitti, tarla bitti benim ötedeki tarla.
Ana! Şeyin evine giriyor. Lan neydi o?